Biz neler yapıyoruz? Dilek'le dönüşler yapıyoruz. Hadi Dilek. Dön bakalım. Sana değil de Dilek, emin ol.
Evet, fark ettim.
Her korna artık bize değil. Aynen.
Ama gene de bir bakayım dedim.
Neler yaptık biz? Bayağı bir tur attık Levent'te. Şimdi eve doğru dönüyoruz. Zorlu'ya doğru gidiyoruz. Nasıl geçti Dilek? Sorayım.
Harikaydı. <laughs> Gerçekten harikaydı. Ee, ne diyeyim, duygularımı anlatamıyorum ama tek elle kullanmak çok zevkliymiş. Şu eli boşta görmek <gasps> kendine güvenini arttırıyor.
O el,
<laughs> Teşekkür ederim.
o el artık ne yapacak? Radyo, radyo değiştirecek.
Böyle el sallayacak. <laughs> Böyle.
<laughs>
<laughs> Gerçekten yani kullanılıyormuş demek ki. İlk böyle bir zor geliyor ama sizin sayenizde gerçekten mükemmeldi. Kendime güvenim bugün bir tık daha geldi. Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ediyorum.